Yapay zekâ ve iletişim demokratikleşme mi, manipülasyon mu? Şimdi bu tartışma aslında temelinde Habermas'ın kamusal alan tartışması. Bir yanıyla Baudrillard'ın e, simülasyon tartışması, bir yanıyla da iktidar, kontrol ve tekelleşme tartışması aslında. Şimdi önce kamusal alanla başlayalım. Kamusal alanda temel aktarılan düşünce toplumların daha özgürleşmesi ve demokratikleşmesi adına e, kamusal alanların kullanılması ve fikirlerin özgürce, radikal bir şekilde bu alanlarda tartışılmasına dayanır. Bu hep istenilen, arzu edilen bir, bir şeydir bir yandan. Bir yandan da pek elde edilmesi güç bir şeydir toplumlar için. Aslında hep bununla yola çıkılır ama varılınan nokta biraz farklı olabilir. Nedir bu özgürleşmeden anladığımız peki, demokratikleşmeden anladığımız? Çoğunluğun sesi haline gelmek, daha çoğulcu bir yapıya bürünmek aslında. Şimdi çoğunluğun sesi haline gelmek dediğimizde tartışma biraz kısır kalıyor. Çünkü çoğunluk olmayanların sesinin duyulmadığı bir ortam. Çoğul dediğimizde de herkesin sesinin belli bir miktar duyulduğu bir ortam. Şimdi çoğunluğun dediğimizde o zaman e, demokratikleşmeden pek bahsedemiyoruz. O yüzden çoğulculuk diyeceğim ben bu e, beklentiyi açıklarken. Şimdi burada Habermas'ın aslında e, daha özgürleşiriz dediği e, şeye medya şuradan katkı sunuyor. Sessizlerin sesi olma vaadini veriyor aslında. Çünkü klasik medya üretim biçimleri hem oldukça pahalı, hem ekip gerektiren, hem teknik donanım gerektiren, bu teknik donanımı kullanma bilgisini gerektiren, bir yandan da işin içinde medya patronlarının olduğu ve bu medya patronlarının iktidarla olan ilişkisinden şekillenen bir yapıya sahip. Ve bunların her biri eğer azınlıksanız, ilk bahsettiğim çoğunluklu, çoğun, çoğunlukçu bakış açısından bakarsanız zaten bir temsilinizin olmadığı bir ortam var. Fakat medya her bir çıkardığı yenilikle bunu kıracağını iddia eder. Sosyal medyada da bu böyledir. Yani ilk çıktığında sosyal medya herkesin bir YouTube kanalı kurarak aslında kendi televizyonu olabileceğini ve sesini duyurabileceğini iddia etmişti. Bu da sessizlerin sesi meselesi ne gidiyor. O yüzden yeni medya her bir yeni ürünüyle biraz daha özgürleştirici, biraz daha demokratikleştirici bir perspektif sunuyor. Bir yandan da her bir yeni medya işi biraz daha kolaylaştırıyor. Yani sosyal medyada içerik üretmek bir önceki neslin içerik üretimine göre daha kolaydı. Yapay zeka ise bunu daha da kolaylaştırıyor.
Prompt biliyorsanız herhangi bir ışık, ses, işte cihaz bilgisine ihtiyaç duymadan içerik üretimine geçebiliyorsunuz. Bu açıdan teknik engelleri ortadan kaldırıyor da diyebiliriz. Belki de en önemlisi dil bariyerini ortadan kaldırıyor. Evet, sosyal medyada da bu vardı. Çeşitli çeviri araçlarıyla e, dil bariyeri biraz daha e, aşağı iniyordu. Ama yapay zeka ile anlık çeviri, işte duyulan şeyi direkt e, karşı tarafın anlayabileceği şekilde e, aktarmak bakımından e, bir olanak sağlıyor. Bunlar demokratikleştirme, e, yani özgürleştirme bakımından daha etkili olacak e, alanları, yani tartışmanın bir kısmı. Diğer tarafta da karanlık bir yüz var aslında. Orada da sebep e, gerçekliğin her defasında biraz daha artıyor olması, yani gerçekçiliğin daha doğrusu her defasında biraz daha artıyor olması. Baudrillard hiper gerçeklikten bahseder. Yani temsillerin gerçeklerin yerini aldığı bir dünyadan bahseder. E, buna hiper gerçeklik e, diye bakarız bugün. Çünkü bu hiper gerçekler bizim aslında bugün gerçek olarak algıladığımız pek çok şeyin yerini tutmuş, yerine geçmiş ve artık gerçeğini belki de hatırlamadığımız formdadır. Baudrillard buna simülakr der aslında. Dolayısıyla o simülakların çevrelediği bir evrende yaşarız. Şimdi dolayısıyla gerçeğin birebir taklit edilmesi bakımından yapay zeka işi bir basamak daha öne götürüyor. Yani evet, eskinin bir takım programlama araçları ve benzeri e, cihazlarla biz bunları daha da ileri götürebiliyorduk. Yeşil perdeyle hiç olmadığınız bir yerde sizi gösterebiliyorduk. Ama yapay zeka ile artık bu ortamlara da gerek kalmadan birkaç promptla hiç yaşamayan insanların videolarını üretebiliyoruz. E, bunu şöyle açıklayayım. Yani bu gerçekliğin bizi götürdüğü e, şeye, vehameti. Bir V R gözlüğü hayal edelim, yani sanal gözlük. Bu sanal gözlüğü taktığınızda e, sizi içine aldığı evren sanal bir gerçekliktir. Ama siz evin salonundasınızdır aslında. Diyelim ki o sanal gerçeklikte uçurumun kenarındasınız. Uçurumdan atladığınızda evin salonunda aslında herhangi bir yerden atlamamanıza rağmen beyniniz düştüğünüzü hisseder ve düş, düşerken vereceğiniz refleksleri verirsiniz. Burada temel mesele gözlük taktığını unutmaktır. Yani gözlüğü çıkarabilmek belki de burada mesele. Tabii ki toplum olarak bunu yapamıyoruz. Çünkü gözlüğü unutuyoruz. Unuttuğumuz için de bu sefer yeni bir gerçekliğin içinde buluyoruz kendimizi. Biraz da bu gerçekliğin sadece kalitesi değil, aslında çokluğu, çok fazla gerçek var. Esas gerçek gizleniyor. Bu tıpkı bulanık bir gözle etrafa bakmak gibi. Gerçeği tam olarak ayırt edememek, neyin gerçek, neyin gerçek olmadığını bilememek.
Şimdi buranın en tehlikeli yanını söyleyeceğim. Bu gerçekliğin üretimini bu sefer kim elinde tutacak? Yani bugün OpenAI, işte Gemini ya da farklı farklı e, yapay zeka araçları var. Bunların e, hangi biri e, daha öne çıkacaktan ziyade bunlar kimler tarafından kullanılacak? Kimler elinde tutuyor bu güçleri? Çünkü bunlar aynı zamanda bir güç. Ve dolayısıyla bu güçlerin el, elde tutulmasıyla e, bir iktidar savaşına tanık oluyoruz ve farklı bir tekelleşmeye. Yani bir yanıyla demokratikleşecek diye başladığımız şey yine aynı şekilde bizi başka bir tekelleşmenin ortasında bırakıyor. Bir diğer durumsa, şimdi sosyal medyanın ilk çıktığı ortamları düşünelim, zamanları düşünelim. Her şey ücretsizdi, hiçbir şey para ödemiyorduk. Bu hesapları açıyorduk. Fakat daha sonra şunu fark ettik ki ürün bizmişiz aslında. Çünkü burada e, herhangi bize bir şey satılan yok fakat satılan şey bizim kimlik bilgilerimiz, kişisel bilgilerimizmiş. Bunlar da belli skandallarla ortaya çıktılar. Ve bu skandallardan sonra yine aynı soruna geldik aslında. Medya yine iktidarla, şunla bununla e, kar elde etmek belki de ya da çıkarını korumak amacıyla yine ilişki kuruyor. Ve bunu yapay zekayla daha da ileri boyutlara taşıyabilir. Bu kadar fazla şeyi ChatGPT ile yaparsak, bu kadar fazla şeyi Gemini ile yaparsak, Gemini'yi elinde tutan e, güçler bunu e, aktif bir şekilde kullanabilirler. Bu da gücü kimin kontrol edeceği tartışmasıyla bizi yine yüz yüze bırakıyor. Dolayısıyla yani bir demokratikleşme midir ya da manipülasyon mudur diye yeniden sorarsak, aslında e, doğrudan bir e, gözetim kapitalizminin içinde bulacağız kendimizi. Çünkü ürettiğimiz her bir veri, daha doğrusu üretmek zorunda olduğumuz her bir veri e, zamanla bizi kendi e, yankı odalarımıza hapsedecek. Ve bu yankı odaların içerisinde bizler ne ürettiğimizi bilmeden tıpkı bin dokuz yüz yirmilerdeki, otuzlardaki bir işçi gibi veri üretiyor olacağız. Ve bu üretilen verilerin nereye vardığını belki de hiçbir zaman anlamayacağız. Eğer bir makineleşme çağı olacaksa bizler bu makineleşme karşısında belki de özgürlüğümüzü feda edeceğiz. Şimdi dolayısıyla özgür kalma meselesi gündeme gelecek. Yani bu cihazları kullanmadan mı bunu sağlayacağız yoksa kullanarak nasıl sağlayacağız sorusu gündeme gelecek. Bunun bir araç olduğunu unutmamakla belki başlamak lazım. Ya da karşılaştığımız, tükettiğimiz içeriklerde nasıl bir pozisyon almamız gerektiğine bakmak lazım. Herhangi bir içerikle karşılaşıyorsak bunu kim üretti? Ne amaçla üretti? Bundan ne çıkar bekliyor diye düşünerek belki de hareket etmek lazım.
E, duygumu tetikliyor mu diye bakmak lazım. Beni nereye yönlendiriyor? Bir de özellikle benim bildiğim şeyleri mi söylüyor? Biraz da buna bakmak lazım. Böylece hani bizler nihayetinde kendi gerçekliğini üreten ya da kendi hakikatini yaşayan insanlara dönüşebilelim.